Öncelikle hellim peynirini şöyle gösterelim ve ince ince dilimleyelim. Hellim peynirini yarım parmak kalınlığında kesiyoruz. Peynirimizi hazır hale getirdik. Kenara alıyoruz. Ve şimdi bu salatamızı servis etmek için de yeşilliklerimiz var. Yeşilliklerimizi de aldık yanımıza. Geniş bir kasemiz var. Bu kasemizin içerisinde karıştıracağız hepsini. Şimdi biraz önce seçmiş olduğumuz dereotu, maydanoz ve taze nanemizi kalın bir şekilde doğruyorum. Karıştırma kasemizin içerisine koyuyoruz. Ve şimdi buraya roka ve marul yapraklarını da ekleyelim. Roka yapraklarını biraz sirkeli suda beklettikten sonra iyice süzdürüyoruz. Duruluyoruz. Ve şimdi yıkadıktan sonra bunları kurulamak da gerekiyor. Salatalarda en önemli noktalardan bir tanesi de bu. Ve parçalara ayırıyoruz. Elimizle kesebiliriz bu şekilde. Aynı şekilde marul yapraklarını da üzerindeki su taneciklerini alalım. Birkaç tane marul yaprağını ayırıyorum. Salatamızı servis ederken çevresine güzel bir dekor yapacağız. Evet, marul yapraklarını da yine elimizle parçalayabiliriz. Yeşilliklerimiz hazır. Şöyle bir harmanlıyoruz hepsini. Salatamızın yeşillikleri hazır. Şimdi de hellim peynirini ızgara edelim. Bir miktar zeytinyağı koyuyoruz. Şöyle gezdirelim tavamızda. Ve hellim peynirlerimizi de şimdi ekleyeceğiz üzerine. Yavaş yavaş pişireceğiz ızgaramızda. Evet, hellim peynirlerimizi bu şekilde pişiriyoruz. Ocağımızın altını artık kapatabiliriz. Tavamızın sıcaklığıyla hellim peynirlerimiz yeterli şekilde yumuşamış ve ızgaramızı yapmış olacağız. Şimdi artık tabağımızın içerisine alabiliriz. Salata yapraklarımız burada şimdi hazır. Artık porsiyonlamaya geçebiliriz. Servis yapmak için kasemizi yanımıza alıyoruz. Ve biraz Akdeniz yeşilliği alacağım kenarlarını süslemek için. Biraz zeytinyağı döküyoruz yeşilliklerin üzerine. Çok az tuz. Çok az limon suyu. Ve güzelce harmanlıyoruz şimdi. Yeşil salatamız hazır. Bunu kasemizin içerisine yerleştiriyoruz. Birkaç tane kiraz domates alıyoruz. Ve yeşil zeytinler. Yeşil zeytinler de bu tarz salatada çok güzel yakışıyor. Marul yapraklarımızdan da kenarlarına birkaç tane takalım. Ve ızgara yapmış olduğumuz hellim peynirlerini de salatamızın çevresine diziyoruz. Ve şimdi çok az da ortasına maydanoz koyacağım. Çok az da yine zeytinyağı gezdiriyorum üzerine. Izgara hellim salatamız servise hazırdır.